Herkese merhabalar. on Nisan Cumartesi tahminleriyle sizlerleyim. Bugünden dört tane karşılaşma buldum. Hemen e, seçelim maçları. İngiltere Premier Lig'den Liverpool maçını alıyorum. İspanya Ligi'nden Real Madrid, Almanya Bundesliga'dan Frankfurt ve Dortmund maçlarını alıyorum. Bu dört karşılaşmanın analizine hemen başlayalım. İlk maçımız e, Wolfsburg üçüncü sırada, Frankfurt dördüncü sırada ve puanlar elli dörde elli, birbirine yakın. E, ilk dört için, ilk iki için iddiasını sürdürüyorlar. E, son yedi haftaya girdiler ve bu maç kritik. Son e, karşılaşmalarında aralarındaki son maçta Wolfsburg iki bir yenmişti ve e, Frankfurt'un son maçta Dortmund'u iki bir yendiğini söyleyelim. E, formda bir ekip iddiasını sürdürüyor. Wolfsburg da aynı şekilde son üç maçını kazanarak bu maça geliyor. E, iç saha performansında Frankfurt e, ligde dördüncü sırada yirmi yedi puan toplamış ve e, yirmi yedi golle ligde en fazla iç sahada gol atan üçüncü takım. Henüz mağlubiyeti yok iç sahada. Wolfsburg da deplasman olarak Frankfurt'la aynı puanı paylaşıyor. yirmi üç puan ve üçüncü sırada averajda artı yedi. E, deplasmanda da iyi bir takım ve kritik bir hafta olduğu için karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk beş oranı var. E, bu maçın bir kırk beş orandan geleceğini düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Liverpool Aston Villa. Liverpool ligde yedinci sırada, Aston Villa dokuzuncu sırada. E, Liverpool'un kırk dokuz, Aston Villa'nın kırk dört puanı var. İlk beş için iki takım da iddiasını sürdürüyor. Ve e, Liverpool hafta içi Real Madrid'de oynadı. üç bir kaybetti. E, bu maça yorgun çıkacaklar. Aynı şekilde bu maçın rövanşı da yine hafta içi e, dört gün sonra karşılaşma olacak. Bu maça bu yüzden yedek ağırlıklı çıkabilir. Yine e, kafa olarak Şampiyonlar Ligi'nde kalmış olabilirler. E, mental olarak. Aston Villa'da son hafta e, Fulham'ı üç bir yendi. Bu maçı iddialı geliyorlar. Ben Liverpool kazansa dahi çok farklı kazanacağını zannetmiyorum. E, handikap, handikap sıfır iki bu maç adına Aston Villa'ya e, oynayabilirsiniz. bir kırk oranı var. Aston iki golle maça başlar. E, Liverpool dediğim gibi kazansa dahi çok farklı bir galibiyet elde etmez diye düşünüyorum.
Stuttgart Dortmund maçı üçüncü karşılaşmamız. Dortmund beşinci sırada, Stuttgart sekizinci sırada, otuz dokuz puan. Yine ilk altı için iddiasını sürdürüyor. Dortmund da ilk dört için bu maçı kazanmak isteyecektir. Son karşılaşmalarında Stuttgart beş bir Dortmund'u yenmişti. Lig için iddialı bir takım. Son, son iki maçını kazandılar. Son maçlarında formda gidiyorlar. Dortmund da e, ligde son haftalarda kötü bir performans sergiliyordu. E, son maçında Manchester City'ye iki bir yenildi. Aynı şekilde Dortmund'un da hafta içi rövanş mücadelesi var. E, bu maçta şöyle söyleyeyim. E, Stuttgart iç saha performansında bu sezon sadece e, bir maçta gol atamamış. Leipzig karşısında. Dortmund'da e, bütün maçlarında e, gol atmış. Sadece bir karşılaşma hariç. Pardon. Bütün maçlarında gol atmış. E, bu maçta ben gol atacaklarını düşünüyorum. E, aynı şekilde Stuttgart'ın da ve karşılıklı gol var bekliyorum. Var. En azından iki takım da birer gol atar diye düşünüyorum. Şöyle son maçımız Real Madrid Barcelona. Barcelona ligde ikinci sırada, Real Madrid üçüncü sırada. Puanlar altmış beşe altmış üç. Atletico Madrid'in de yine altmış altı puanı var. Kazananın e, çok önemli olacağı bir maç ve e, puan farkı açılabilir. Bu maçın önemi oldukça büyük. Real Madrid'in yine rövanş mücadelesi var. E, hafta içi Liverpool'la. Zaten son maçında üç bir yendiler. Bu maça da moralli geliyorlar. Barcelona'nın da e, Şampiyonlar Ligi şansı bittiği için artık lige konsantreler. Bu maç e, sıkı bir mücadele olacağını düşünüyorum ve karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk oranı var. Bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İki takım da gol atar. Bu dört karşılaşmada bu şekildeydi. E, Pazar günü tahminleri gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.